İyi günler. Şu anda Erciyes Dağı'ndayız. Erciyes Dağı Kayak Merkezi'ne şu anda göründüğü gibi zirvesi. 22 Eylül 2022'de ilk kar yağdı. Yani yılın ilk karı diyelim veya da kış sezonun ilk karı yağdı. Bilindiği üzere bir Erciyes Dağı'ndan hakkında bilgi vereceğim ben sizlere. Ben Efsane Veysel Hoca. YouTube'umu takip edin. Size tabii daha Erciyes'teki dağın durumunu ve kayak pistleri hakkında bilgi vereceğim. İleride tabii kayak teknikleri üzerinde de yine bilgi vereceğim. Kayak nasıl öğrenilir, nasıl kolayca öğrenilir, nasıl keyif alınır, nerelerde konaklanır ve bunun gibi çeşitli bilgiler size sunacağım. Beni Efsane Veysel Hoca olarak takip edin. Şu anda göründüğü gibi Erciyes Dağı'ndan bir bahsedeyim. Erciyes Dağı İç Anadolu'da çok görkemli bir dağdır. Kayseri İç Anadolu'ya girdiğiniz zaman gerek Kapadokya'dan veya Nevşehir'den veya işte Sivas tarafından veya Adana yolundan geldiğiniz zaman ilk heybetli bir dağ karşınıza çıkar ki bu da tabii Erciyes Dağı'dır. Erciyes Dağı ülkemizin 5. yüksek dağıdır. Yani örneğin birincisi Ağrı Dağı, ikincisi Cilo Dağı, üçüncüsü Süphan Dağı, dördüncüsü Kaçkar Dağı ve beşincisi de Erciyes Dağı'dır. Evet, Erciyes Dağı'nda bilindiği üzere Kapadokya'ya çok yakın. Yani Ürgüp Kapadokya'ya çok yakın. Mesafe 80 kilometre. Yani kış turizmine gelen kişiler elbette ki yaz veya kışın diyelim geldikleri zaman, kış turizmine geldikleri zaman veya yaz turizmine geldikleri zaman iki tatillerini de yapmış olabilirler. Şöyle ki kışın işte diyelim kış tatillerini kayak keyifleri veya snowboard keyiflerini yaptıkları zaman aynı zamanda Kapadokya'da bir gün olsun, iki gün olsun veya günübirlik olsun gezebilirler. Dolayısıyla bu şekilde, evet, Erciyes Dağı'nın zirvesi 3917. 3917. Dolayısıyla Erciyes'te pistler, Erciyes Dağı'nın etekleri, vadileri geniş olduğu için, yüksek de rakımda olduğu için elbette ki kışın çok kar yağıyor. Çok kar yağıyor. Kar derken tabii sezonun başlangıcı elbette ki tarih verilemiyor ama rutin olarak Aralık ayında sezonu açmış olur, kış sezonunu, ki Nisan ayının sonuna kadar devam ediyor.
Ve kayak pistleri Erciyes'te 32 adet kayak pisti var. 15 adet mekanik tesisleri var. Dolayısıyla kayakla bütün pistlerden kayakla birbirine geçilebiliyor. Ve mekanik tesisler son teknolojiye göre yapılmış tesisler, mekanik tesisler. Kayak pistleri harika, çok güzel bir şekilde pistler kayakçılara sunulabiliyor. Gayet güzel kar pistlerde kar oluyor ve kayak keyfi yapılabiliyor. Ve aynı zamanda Erciyes'te doğal kar yağdığı gibi de suni kar makineleri de var takviye olarak. Çok keyif alacağınız bir dağ. Ve Erciyes'te şu şekilde şöyle söyleyeyim, kayak pistlerinde 3 adet pist var. Yani renklenme olarak şöyle ki mavi pistler, kırmızı pistler ve siyah pistler vardır. Tabii tekniksel olarak ilk öğrenenler tabii ki kırmızı, mavi piste kayabiliyorlar. Yani at piste seviyesi az olan, eğimi az olan pistlerde ve gittikçe teknikleri geliştirerek de kırmızı pist dediğimiz biraz daha eğimli, daha teknikli ve siyah pistlerde sporcular, kayak milli, yani milli sporcular diyelim veya üst seviye sporcular, performanslı sporcular da siyah pistlerde kayılabiliyor. Dolayısıyla çok güzel keyif veriyor. Tabii ki ülkemizde çok dağlar vardı, kayak yapılabilen dağlar. Elbette ki oralar da güzeldir. Ve İç Anadolu'da Erciyes Dağı dediğim gibi İç Anadolu'dadır. Şehir merkezine 30 kilometre. Yol güzergahına geldiğiniz zaman çok güzel ışıklandırmalı yol güzergahlar çok güzel Erciyes'e gelmek için. Kışın daima açık tutuluyor. Temizleniyor, tuzlanıyor. Ulaşımımız gayet kolaylaşıyor. Evet, Erciyes'te bütün pistlerde de aynı zamanda sosyal tesisler vardır. Sosyal tesisler vardır. Oteller vardır. Gelmek istediğiniz zaman tabii Erciyes'te de konaklayabiliyorsunuz. Gerekse Kayseri'deki şehrimizde de konaklayabiliyorsunuz. Evet, tabii ki biraz da sağlıksal durumu dedim. Yüksek rakımlarda tatil yapan insanlar, örneğin kış turizmi gibi, işte yazın yaylalardaki yaşam biçimleri gibi veya trenik yürüyüşleri, zirve tırmanışları da yapılabiliyor. Dolayısıyla 23 çeşit faydalığı var sağlık açısından. Ben her zaman şöyle söylüyorum.
Ben bunu araştırma yaptırdım. Yüksek rakımdaki günübirlik olsun veya 3-4 günlük tatiller, bir haftalık tatiller gibi yani olsun. Yüksek rakımda yaşandığı için her zaman derim, reçetesiz ve doktorsuz yaşamak için her zaman yüksek rakımda, yani her zaman diyeyim tabii ki insanların zamanı müsait olduğu zaman gelebilirler. Güzel, nefis bir şekilde temiz bir hava alabilirler. Kayak aktiviteleri ve snowboard aktiviteleri yapabilirler. Bu şekilde. Bir de tabii ufak şeyde değineyim. Kayak öğrenmek çok kolay. 3 yaşında 90 yaşında kişiler kayak yapabilirler. Yapabilirler. Kayak çok keyifli bir spor. Kayak kolay öğrenilen bir spordur. Keyfi tabii çok güzeldir. Hiçbir zaman şu olmaz tabii ki. Ben korkarım, yapamam, ben yapamam diye bir cümle yoktur yaşamda. Her yaşamın her şeysinde böyledir. İnsanlar bir şey yapacağı zaman ben yaparım. Yapamam değil de ben yaparım. Ben işte beceririm gibi gibi cümlelerle tabii ki her şey başarılabiliyor. Dolayısıyla kayak da bu şekilde göründüğü gibi. Erciyes'te tabii ki dediğim gibi kapılar adlandırıldı. Şöyle ki Kotlu, Develi Kapı, Hisarcık Kapı, Tekir Kapı ve Hacılar Kapı diye. Yani 32 adet önce de söylediğim gibi kayak pistleri mevcut. Ve kar kalitesi çok güzel. Toz kar deriz. Yani kayağın sürtüşmesinde hiçbir zaman karı iç ve dış çeliklerinde tampon yapmaz, sizi sirkelemez. Gayet güzel bir zevk alırsınız. Evet, 22 Eylül'de gösterdiğim zirvedeki kar yağdı ve sizlere tabii böyle çeşitli bilgileri de sunacağım. İleride size kayak teknikleri hakkında da bilgi vereceğim. Bu şekilde. Erciyes'e geldiğiniz zaman tabii kayak kiralama yerleri vardır. Oteller mevcuttur. İşte restoranlar, kafeler, fast food yerleri mevcuttur. Evet, harika bir dağ. Görkemli bir dağ. Göründüğü gibi. Size tabii PDB'yi böyle şeyler atacağım ileride. Efsane Veysel Hoca diye beni YouTube'dan takip edin. Ve ayrıca benim web sayfam var. www.erciyesdağkayakmerkezi.com. Bir de İngilizce www.erciyesskicourse C O R S E Kurse diye şeyim vardır. Web sayfam vardır. Sosyal medyam vardır. Efsane Veysel Hoca ve Erciyes Karmen diye. Evet. Bizleri böyle takip edin. Sizleri bilgilendireceğim.
Evet, şu an için videom bu şekilde. İleride tabii kayak teknikleri üzerinde, kayak malzemeleri hakkında, giysileri hakkında, kayak giysileri hakkında ve kış tatilinizi nasıl yapabileceğiniz şekilde sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Evet. Telefonum 0532 355 08 13. İyi günler diliyorum. Yaşamınız gayet güzel olsun. Stres, enerjikli ve pozitif yaşamanız dileğimle. İyi günler dilerim.